Tüm dostlara yeniden merhaba. Bugün arkadaşlar sizlere önemli bir konu hakkında bilgi vereceğim. İsveç tercih edilecek bir ülke mi? Avantajları neler? Dezavantajları neler? Çünkü bununla ilgili çok soru alıyorum. Bazen insanlar yeni bir ülkeye yerleşmek isterken kararsız kalabiliyorlar. İşte Almanya mı, İsveç mi, İsveç mi, Norveç mi, İsveç mi, Finlandiya mı gibi birçok ülke karşılaştırması yapılarak bana bununla ilgili sorular geliyor. Ama bu videoda sadece bu konuyla ilgili detaylı bilgi vereceğim. Ben İsveç'i niçin tercih ettim? İsveç'in avantajları neler, dezavantajları neler? Ve en önemlisi de bir ülkeyi tercih ederken nelere dikkat etmeniz lazım? İşte hepsi bu videonun konusu olacak. Sizlere maddeler halinde anlatmaya çalışacağım tecrübelerimi katarak ve bu şekilde de bu sorunuzun İsveç'in avantajları, dezavantajları, seçilecek bir ülke mi, yaşanılacak bir ülke mi detaylı bir şekilde anlattıktan sonra umuyorum ki sizin kararınıza etki edecektir veya kararsızlığınızı ortadan kaldıracaktır. İsterseniz hemen maddeler halinde sizlere bu konuyu anlatmaya çalışayım. Başlayalım isterseniz. İnsan hayatının en önemli, en zor süreçlerinden birisidir. Ülkesinden ayrılıp yeni bir ülkede hayata devam etmek, yeni bir hayat kurmak. Tabii bunu yaparken yapacağınız bir yanlış, yanlış bir karar, yanlış bir tercih sizin hayatınızda e, olumsuz etkilerde bulunacaktır. Eğer yapacağınız doğru bir karar, doğru bir adım sizin o gittiğiniz yeni ülkede hayatınızın daha iyi, daha güzel geçmesine olumlu etkileri olacaktır. Şimdi sizlere bu kararı alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor onları detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi birincisi ve en önemlisi arkadaşlar, kararınızı verirken aile yapısına bakmanız lazım. Yani bir, bekar olarak mı gidiyorsunuz? İki, sadece eşinizle birlikte mi gidiyorsunuz? Üç, siz eşiniz ve çocuklarınızla birlikte mi gidiyorsunuz? Bu en önemli kural. Niçin? Çünkü sadece birey olarak tek başınıza gidiyorsanız bekar bir hayat yaşayacaksınız ve alacağınız her karar sizden ilgili olacaktır. Ama eşinizle birlikte gidiyorsanız aynı şekilde eşinizi de düşünmek zorundasınız. Onun iş bulmasını da düşünmek zorundasınız. Onun uyumunu da düşünmek zorundasınız. Eğer çocuklarınız varsa bu sefer de aynı zamanda çocukların eğitimini de düşünmek zorundasınız. Çocukların adaptasyonunu da düşünmek zorundasınız. Yani bu üç kurala sizin yapınıza göre, aile yapınıza göre karar vermek zorundasınız.
Şimdi diyelim ki çoluk çocuklu gidiyorsunuz. Çocuklar var, eşiniz var, siz varsınız. İşte burada sizin dikkat etmeniz gereken en önemli kural eğitim açısından bakmanız gerekecektir. Bir ülkeyi araştırırken, bir ülkeye bakarken çocuklarınız eğitimi en önemli unsur arkadaşlar. Onun için ülke tercihinde çocuklarınızın iyi bir eğitim alıp almayacağına bakmanız lazım. Yani kreş yapısı nasıl, ilkokul yapısı nasıl, ortaokul yapısı nasıl, lise nasıl veya işte büyük çocuklarınız varsa üniversite eğitimleri nasıl olacak? Bunların hepsini sorup soruşturup detaylı bir şekilde bakmanız lazım. İşte burslar nasıl, okul yapısı nasıl, çocuk zorlanır mı, uyum sağlayabilir mi, göçmenlere bakış nasıl, göçmenlerle ilgili özel bir eğitim var mı? Bunların hepsine bakıp tercihinizi bundan sonra vermeniz lazım. Yani karşılaştırma yaparken birinci sırada çocuklarınız varsa eğitimi koymak zorundasınız. Bununla ilgili detaylı videolarım var. İsveç tercihiniz İsveç olacaksa onlara bakabilirsiniz. Eğitim açısından gerçekten İsveç en önce tercih etmeniz gereken ülkelerden birisi. Eğitim kalitesi gerçekten güzel. Özellikle ilkokul, ortaokul, lise eğitimi bize göre çok çok kaliteli. Çocuklar iyi bir eğitim alıyorlar ve çocuklara asla ve asla bir eğitim baskısı yok, ders baskısı yok, ödev baskısı yok, bilgi yükleme konusu çok fazla değil. Çocuklar özgür bir ortamda öğreniyorlar ve en önemlisi de arkadaşlar kesinlikle sınav stresi yok İsveç'te. Yani testler, sınavlar, şunlar bunlar yok. altıncı sınıftan itibaren sınavlar başlıyor. Onların da sisteme bir etkisi yok. Çocukların eğitim hayatına bir etkisi yok. Sadece dokuzuncu sınıftan aldığınız notlar iyi bir liseye gitmenizi etkiliyor. Onun dışında hiçbir etkisi yok. Yine e, lisede de seçtiğiniz okula göre eğitiminizi alıyorsunuz. Üniversitede, üniversite okurken çocuklar gerçekten iyi bir burs imkanları var. İyi okullarda, buranın üniversiteleri de gerçekten çok kaliteli. İyi bir üniversite eğitimi alıyorlar ve çocuklar eğitim hayatlarını bitirdikleri zaman e, zaten İsveççe, İngilizce çok iyi öğretiliyor ve altıncı sınıftan itibaren de üçüncü bir Avrupa dilini öğrenmiş oluyorlar. Kendi ana dilleriyle birlikte dört dili konuşan bir birey oluyorlar. Eğer tercihiniz eğitimse ve bu olmalı bence, İsveç tercih edilecek ülkelerden birisi. İkinci olarak neye bakmalısınız? İş imkanlarına arkadaşlar. Sizin mesleğiniz ne? Bu mesleğinize uygun gittiğiniz ülkede bir iş bulabilir misiniz?
Mesela ben bir eğitimciyim, bir öğretmenim. İsveç'i tercih etmemdeki etkenlerden birisi arkadaşlar, burada okullarda öğretmen olarak çalışma imkanının çok yüksek olması. Şimdi diğer ülkelerde bazen arkadaşlarla görüşüyoruz, duyuyoruz. Mesela orada öğretmenlik çok sıkı kurallara bağlı. Burada dili belli bir seviyeye getirdikten sonra okullarda çok rahat öğretmen olarak çalışabiliyorsunuz. Yine bunun dışında mesela mesleğiniz doktor ise veya bir yazılımcı iseniz İsveç'te iş bulma imkanınız gerçekten yüksek. Dili hallettikten sonra. Onun için mesleğinize bakarak o mesleğinizi yapabileceğiniz ülkeleri tercih etmeniz gerekiyor. İşte bu karşılaştırma yapacaksınız. Mesleğiniz ne? Bu mesleğe ihtiyaç var mı gittiğiniz ülkede? Eğer bunu göz önüne alırsanız gerçekten gittiğiniz ülkede rahat edersiniz. Az önce saydığım gibi meslekler, burada özellikle bazı mesleklere çok büyük ihtiyaç var. Üçüncü arkadaşlar bakmanız gereken size verilen destekler. Mesela eğitim konusunda aldığınız destekler veya maddi olarak aldığınız destekler ve çocuklara yapılan yardımlar. Bunların hepsini de göz önünde almanız lazım. Çünkü ilk geldiğiniz zaman en büyük sıkıntı maddi sıkıntılar oluyor. Desteğe ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu hem para olarak düşünülebilir, hem eğitim olarak düşünülebilir, hem legitimation dediğiniz o mesleğinizi tamamlamak için gidebileceğiniz kurslar olarak düşünülebilir. İsveç bu konuda gerçekten çok iyi. Hem mesleğinizi eğitim olarak tamamlama, hem destek alma, hem farklı kurslarda farklı bir iş yapmak istiyorsanız o kurslarda okuma, gerçekten güzel avantajlar var. İşte bunu da göz önünde almanız lazım. Hangi ülke sizin bu az önce saydığım destekleri veriyor? Bu karşılaştırmayı da yaparsanız geldiğiniz zaman o ilk bir yılı daha rahat bir şekilde atlatmış olursunuz. Bir diğer önemli kural arkadaşlar, göçmenlere bakış açısı. Bunu da tabii sorup soruşturacaksınız. Bu konuda gittiğiniz ülkede göçmenlere bakış açıları nasıl? Çünkü bazı ülkelerde gerçekten yükselen bir ırkçılık var. İnsanlar bundan çekinebiliyorlar. Çünkü iş bulmada bazen karşınıza bir engel olarak çıkabiliyor veya farklı alanlarda önünüze bir engel olarak çıkabiliyor. Onun için bunu da karşılaştırırken bir kenara not etmeniz lazım. Bu konuda halkın bakış açısı nasıl, dışarıdan gelen insanlara desteği nasıl? Ben bu konuda İsveç için söyleyebilirim sadece. Yani gerçekten insanlar dili hallettikten sonra, eğitimlerini tamamladıktan sonra iş kapıları gerçekten açılıyor. Bazı insanlarda bu ön yargı olabiliyor. Ön yargı olmadan rahat bir şekilde bu işlerinizi tamamladıktan sonra iş imkanları sizin önünüze gelebiliyor. Yeter ki biraz iradeli olun, yeter ki biraz mücadeleci olun. Bu konuda İsveç için bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Yine bir diğer e, dikkat etmemiz gereken, ülkeler devamlı e, yasalarını değiştiriyor. Yeni yasalar çıkıyor. Bununla ilgili birçok video yaptım. E, bunlara da sizin dikkat etmeniz gerekiyor. Belki daha önce e, bir oturum almak rahattı, vatandaşlık almak rahattı veya farklı destekleri almak rahattı. Ama yasalar dediğim gibi devamlı değişiyor. Bunları sizin bilmeniz lazım. E, güncel olarak takip etmeniz lazım. Çünkü geldiğiniz zaman belki bir sene önce duyduğunuz bir şeye göre o ülkeyi tercih edersiniz ama o yasa değişmiştir, o kural değişmiştir. Onun için bunlara da çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü geldiğiniz zaman burada ilk karşılaşacağınız oturum, ondan sonra işte sınırsız oturum, ondan sonra vatandaşlık. Bu süreci çok iyi bilmeniz lazım. Bunun yanında alacağınız destekler önemli. Değişen kurallar var mı yok mu? Bunları da detaylı bir şekilde öğrenirseniz o gittiğiniz ülkede uyum sağlamada, adaptasyonda sizin çok önemli bir avantaj olacaktır bu öğreneceğiniz bilgiler. Özellikle gittiğiniz ülkede oturum alma, sınırsız oturum alma ve vatandaşlık alma süreçlerini arkadaşlar çok iyi, çok detaylı bir şekilde öğrenmeniz lazım. Bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü bazı ülkelerde bu süre çok uzun olabiliyor veya çok kısa olabiliyor. Mesela bir Almanya bazen e, yasa değişikliğine gidebiliyor. Dışarıdan e, ülkeye yeni eleman, yeni iş gücü ihtiyacı olduğu zaman yasaları daha kolaylaştırabiliyor. Oturum sürecini daha kolaylaştırabiliyor. Bir başka ülke belki toplumda biriken bir öfke vardır. E, Bununla ilgili yeni yasalar çıkarmaya çalışmaktadır. Hükümet değişmiştir, farklı şeyler olmuştur. İşte siz tercihinizi yaparken bunlara çok dikkat edeceksiniz. Çünkü bu süreç uzadıkça oturum bekleme, sınırsız oturum bekleme, vatandaşlık bekleme, bu süreç uzadıkça insanlar daha stresli olabiliyor. O stresi kaldıramayabiliyor ve e, bu dediğim gibi adaptasyon süreci olumsuz etkilenebiliyor. Onun için ülke tercihlerinde bunlara sizin çok dikkat etmeniz lazım. Bu yeni yasaları, yeni kuralları, oturumla ilgili, sınırsız oturumla ilgili süreçleri çok iyi öğrenmeniz lazım. Bunlarla ilgili özellikle yeni çıkan, çıkarmaya düşündükleri kanunlarla ilgili İsveç'te birkaç video yapmıştım. Şu anda henüz yasalaşan bir şey yok. Ama bu oturum alma, sınırsız oturum alma, vatandaşlık alma ile ilgili bazı planlamalar var. Onları da bilmenizde fayda var. Demek ki arkadaşlar neymiş? Bir ülke tercih ederken aile yapınıza bakacaksınız, iş bulma imkanlarına bakacaksınız, alacağınız desteğe bakacaksınız, göçmenlere bakış açısına bakacaksınız, oturum sürecine bakacaksınız, yeni yasalara bakacaksınız ve bundan sonra bu karşılaştırmaları yaptıktan sonra ülke tercihinde bulunacaksınız.
Yani bazen insanlar bunları göz ardı edip sadece akrabasının orada olmasına bakarak bir tercihte bulunabiliyor. Daha sonra sıkıntılar yaşanılabiliyor. Özellikle arkadaşlar bu maddelere detaylı bir şekilde bakmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Evet, umuyorum ki bu açıkladığım maddeler sizin karar verme sürecinize olumlu etki eder. Kararsızlığınızı bir nebze olsun kaldırmış olur. Ve ayrıca her zaman söylediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorumlarınızı eklemeyi unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi hafta sonları.